Her şey güzel olacak Kocaeli Balkan Göçmenleri Derneği ile. Öncelikle hocama teşekkür etmek isterim. Sözlerime o kadar yoğun programı, yoğunluklarının içerisinde bize zaman ayırdığından dolayı çok teşekkür ediyorum. Siz katılanlara teşekkür ediyorum. Geldiniz, bir çalışma saatinde, bir mesai saatinde buraları doldurdunuz. Sizlere teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel ve anlamlı bir gün yaşıyoruz. Dünya Anneler Günü. Annelerimize, o canım annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. <laughs> Biliyorsunuz, hepinizin bildiği gibi kadın erkek eşit ama kadın anne olduğunda bir adım daha önde. Erkeklerden daha üstün. Evet. Diğer bir tarihi bir olay yaşadık bu hafta içerisinde. 12 Mayıs Bulgaristan erken genel seçimleri. Burada da bizim Türk milleti azınlık olarak yaşıyor ama oranın 1/3 nüfusuna sahip ve en güzel neticeyi aldı. Parlamentoda 33 tane milletvekiliyle yerini aldı. <coughs> Şimdi bize herkes diyor ki artık orada Balkanlarda siz yoksunuz. Artık sizi 100 yıldır göçlerle, çeşitli çeşitli dayatmalarla, zorbalıklarla yok ettik, bitirdik. Biz arkadaşlar bitmedik. Biz adeta yeniden doğduk. 12 Mayıs seçimleriyle adeta ayaklarımızdan tekrar fışkırdık. En güzel çalışmaları yapacağız. Sorunlarımızı ortaya koyup çözeceğiz. Ve diyorum ki başka bir tabirle Balkanlarda tango yeni başlıyor. Teşekkür ediyorum.
Sayın Vedat Yavuz'a bu güzel konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Tekrar az sonra hocamıza soru cevap için söz